Merhabalar, Mars İkizler Burcu'nda geri gidiyor. 31 Ekim saat 16.26 itibariyle Mars artık İkizler Burcu'nda retro hareketine başlamış olacak. Mars 31 Ekim 2022'den 13 Ocak 2023'e kadar geri gidecek. Mars Eylül 2022'de 8 derece İkizler Burcu'na retro bölgesine girdi ve 31 Ekim 2022'de <clears throat> İkizler Burcu'nda geri hareketine başlayıp 13 Ocak 2023'te İkizler Burcu'nda ileri harekete dönüyor. Ancak ileri bölgesine geçmesi 16 Mart 2023'ü bulacak. Şimdi Mars 4 Eylül, 31 Ekim ve ardından da 13 Ocak 16 Mart 2023 tarihleri arasında gölge döneminde olacak. Mars gerilemesi 25 ayda bir meydana gelen 80 gün süren bir süreç ve 13 derecelik zodya kapsayan düzenli bir döngü. Zamanın sadece %9'luk bir bölümünde meydana geliyor ve Venüs'ten sonra en nadir ikinci gerileme olayı. Transit Mars Retrosu harekete geçmeden önce düşünmek için iyi bir zaman aslında. Kadersel olayları ve tekrar eden temaları harekete geçmeden önce güçlü arzularınızdan hangisinin daha fazla arka plan çalışmasına ihtiyaç duyduğunu gösterecek bir dönem. Mars dürtümüz, istediğimiz ve arzuladığımız şeyin peşinden nasıl gittiğimizi yöneten gezegen. Bu nedenle de Mars gerilemesi savaş gezegeninin harekete geçmeyi bıraktığı ve durumları kontrol etmek için biraz manipülatif taktikler kullandığı bir zamandır aslında. Bu Mars gerilemesi ikizlerde olduğu için de iletişim çöküşleriyle uğraşacağımızı söyleyebilirim. İçinizde birikmekte olan gizli öfke yüzeye çıkacaktır ve sert bir dil kullanmayla sonuçlanacaktır bu. Sonuçlar onarılması kolay olmayacak büyük sorunlara ve tartışmalara da yol açabilir. Bu nedenle de bu geçiş sırasında kendinizi ifade etmeden önce düşünmek ve söyleyebilmek istediklerinizin bir günlüğünü tutmak en iyisi olacaktır. Sonrasında duygularınızı bilinmesine izin vermenin doğru yoluna karar vermek için yazdıklarınızı değerlendirebilirsiniz. Mars gerilemesi geliştirmekte olduğunuz cinsellik veya kararlı eylemin o kadar önemli olduğu anlamına gelir ki devam etmeden önce her şeyin yolunda olduğundan emin olmak için fazladan zamana ihtiyaç duyarsınız.
Acı verici olabilen ancak geri çekilmeniz ve büyük bir hata yapmamanız için gerekli olan kadersel olaylar meydana gelebilir. Öfke, şiddet veya cinsel istismar gibi yıkıcı Mars davranışlarıyla mücadele etmiş olmanız da mümkündür bunun öncesinde. Eğer öyleyse de gerileme aşaması sizi bazı öfke yönetimi sorunlarınız olduğunu kabul etmeye zorlayacaktır. Yani veya zorlayan kadersel olaylar hayatınıza gelebilir. Bu da sizin için çok acı verici bir deneyim anlamına gelecektir. Mars geri giderken mevcut projelerinizi istediğinizi elde etme yaklaşımınızı ve arzularınızı yeniden değerlendirmelisiniz. Arzularınızı doğrudan öne sürmek yerine iç gözleme yönelebilirsiniz. Mars ileri hareket halindeyken doğrudan açık sözlü, iddialı ve saldırgan iken geri hareket halindeyken de Mars enerjisi içe dönüktür. İçselleştirilmiş, yoğunlaştırılmıştır, kişiselleştirilmiş ve belki de hani baskılanmıştır. Harekete geçmekte tereddüt edebilirsiniz. İçgüdülerinizi veya doğal dürtülerinizi harekete geçirmek için de ikinci bir şans verecektir. Normal şartlar altında durumlara tepki verme şekliniz şu anda sizin için çalışmıyor. Mars'ın gerileme evresinde içgüdülerinize tam olarak güvenmiyorsunuz. Öfkeyi içselleştirdiğinizde gerilim, küskünlük, depresyon, ilgisizlik ve hatta biraz paranoya gibi oldukça zorlayıcı yan etkilerle karşılaşabilirsiniz. Mars'ın gerileme dönemindeki amacınız sadece dürtülerinize yaslanmak veya işte coşkunuzu bastırmak olmamalıdır. Bunun yerine dürtülerinizi, hayatta kalma içgüdülerinizi, öfkenizi, cinselliğinizi, içten cesaretinizi istediğinizi elde etme yolunda daha iyi anlamak için kullanmalısınız. 2022 Mars Retro döneminin önemli açılarına baktığımızda 20 Kasım'da Mars gerilemesi Balık burcundaki Neptün'le kare açı oluşturacak ve bu da ilerlemenizi zorlaştıracak. Bu gerilim içinde uykuda olan korkular ve fobiler tırmanacaktır. Bu durum kendinizi sıkışmış ve güvensiz hissetmenize de neden olabilir. Öte yandan araştırma becerilerinizi kullanmanıza neden olan gizemli insanlara ve durumlara çekileceksiniz. Bununla birlikte kaygı duygusal doğanız üzerinde aşırı bir etkiye sahip olacak ve daha fazla sorun yaratacaktır. 28 Kasım'da da geri giden Mars Kova'daki Satürn ile üçgen açı oluşturacak ve size dengeleyici bir enerji katacak. Temeller geçici olsa bile daha güçlü görünecek. Mars ileri harekete döndüğünde şartlarda büyük değişiklikler olsa da verilen sözler artık yerine getirilecektir. Yetkili rollerde olan ve hani sizi kontrol etmek isteyenlerle güç mücadelesine dikkat edin. Bu retro değişken burçlar için daha fazla etkili olacaktır. En fazla etkiyi alacak burçlar İkizler, Başak, Yay ve Balık burçları olacak bu dönemde. Bu bir değişim zamanı olmalıdır. Ancak hani bu retro harekete geçmenize engel olacak fobilerinizi ortaya çıkarabilir. Bu retro en çok sabit burçlar için fayda gösterecektir, faydalı olacaktır. Mars retrosunda en olumlu etkilenecek olan burçlar hani Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçları olacak. Retro dönemi bu burçlarda doğanlara finansal planlarını ve hedeflerini yeniden değerlendirme şansı verecektir. Bu retro ana burçlar olan Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları için kişisel sorunlarını iyileştirme ve çözme şansı verecektir. Mars retroları çok önemli retrolardan. Retro yaptığı dönemlerde dünya üzerinde savaş ve çatışmaların çok arttığı gözlemleniyor. Dünya üzerinde insan bilinçaltında çok ciddi savaş, çatışma, kavga, ölüm gibi olaylara neden oluyor. Mars retro yaptığı dönemde dünyayı ciddi olarak etkiliyor ve 2014 retrosunda Orta Doğu birbirine girdi. Mars bazı burçlarda bazı ülkeleri daha fazla etkiliyor. Genellikle Mars retrolarında Orta Doğu'da ciddi olaylar yaşanır. Mars'ın önceki 4 retrosunda da Rusya başroldeydi. 2014'te Ukrayna ile Rusya arasında çatışmalar çıktı. Bir öncekinde ise 2012'de Gürcistan-Rusya arasında çatışmalar vardı. 2016-2018 retrosunda artık biliyorsunuz Suriye konusunda yine başrolde Rusya'yı gördük ki 2020 yılında Azerbaycan-Ermenistan savaşı oldu. Burada da Rusları başrolde görmüş olduk. Yani Rusya her Mars retrosunda başrolü oynuyor. Bu kaçınılmaz bir durum ve biraz daha kazanım elde ediyor bir şekilde. Şimdi 2022 retrosunda yine Rusya ön planda ve bu kez Ukrayna ile savaşıyor. Ve retro bitmeden de bu savaşın biteceğini beklemek biraz saflık olur bence. Ve bu retro döneminde Mutlaka istediği bölgeleri Ukrayna'dan alacaktır Rusya. 4 ya da 5 bölge. Burada propaganda, yanlış bilgilendirme, dezenformasyon, bilgi eksikliği, haber ve medyanın sömürülebileceği, yıkılabileceği, silahlandırılabileceği, istikrarsızlaştırılabileceği ve sansürlenebileceği tüm olaylar, bunların hepsi önümüzdeki günlerin konusu haline gelecek. 25 Ekim'de Akrep Burcu'nda bir güneş tutulması ve 8 Kasım'da da Boğa Burcu'nda bir ay tutulması varken tam bunların ortasında böyle bir Mars retrosu yaşamış olması da maalesef kaotik bir zaman olacağını da bize gösteriyor. Bu Mars retrosunda Ukrayna'daki savaşın biraz yoğunlaştığını görebiliriz ve beklenmedik bazı olaylar da meydana gelebilir. Bu dönemde bir EMP saldırısı, yani elektromanyetik darbe saldırısı veya telekomünikasyon ve medya ağlarında meydana gelecek büyük kesintiler söz konusu olabilir. İkizler Burcu'ndaki Mars retrosu özellikle Amerika Birleşik Devletleri üzerinde önemli etkilere sahiptir. Bağımsızlık bildirgesi imzalandığında Mars İkizler Burcu'ndaydı ve ABD doğum haritasında İkizler 7. ev, yani açık düşmanlar ve dış ilişkiler evinde bulunuyor. Ayrıca İkizler Burcu'nda Mars ve Uranüs yer alıyor. Mars'ın İkizler Burcu'ndan geçtiği tarihin haritasına baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin böyle patlayıcı Mars-Uranüs enerjisine sahip olduğunu görüyoruz ki bu da hani böyle Nancy Pelosi'nin Tayvan gezisi ve bu dönemdeki olaylara tam denk geliyor. Mars Retrosu'nda bu tarz olayları tekrar görebiliriz. Umalım da kimseyle bir savaşa başlatmasınlar. Terörist eylemlerde dünya genelinde bir artış söz konusu olacaktır. Özellikle siber saldırılar, işte EMP saldırıları, nükleer kazalar, büyük elektrik kesintileri, kim bilir başka neler göreceğiz. Bu tür etkiler 2023'ün başlarında da özellikle 2023'ün başlarında daha etkin olacak, yoğun olarak görülecek. Türkiye için baktığımızda Mars Retrosu dönemi Türkiye Cumhuriyeti haritasının 12. evinde ve halkı ilgilendiren, ifade eden Ay ile uzak da olsa bir kavuşum yapmış olacak. Zaten Mars ikizlerde olduğunda o bölgede tarıyor o bölgeyi. 12. evin konuları hastaneler, akıl hastaneleri ve eczaneler, sağlık ve sağlıkçılar, fakirlere yardım eden hayırseverler, yardım kuruluşları ile ilgili dernekler, okült konular, spiritüel koçlar, büyücülük, hocalar, üfürükçüler, muskacılar, gizli servisler, dedektifler, gizli polisler, hapishaneler ve sığınmacılar da bu evde görülüyor. Suçu, suçluları bu evde görüyoruz. Vatan hainlerini, gizli tarikatları, uyuşturucu maddeleri de bu evden görüyoruz. Yasaklar, gösteriler, grevler görebiliriz. Bu ev biraz kölelikle, casusluk, sabotaj, suikastlerle ilgili. 12. ev üzerinden gelen ağır açılar ile gizli saldırılar hep bu evden gelir. Aynı zamanda gizli düşmanlıklar evidir. Kontrolsüz bir ev olduğunu da unutmamak gerekiyor. Mars'ın bu bölgede retro yapıyor olması da başta halkın ateşini yükselteceğinden halk yürüyüşleri, ayaklanmalarını belki tetikleyebilir. Özellikle sığınmacılara duyulan öfkede bir artış ve onlara yönelik saldırılar görülebilir. Gizli kalmış, ortaya çıkmamış bir takım skandallar, bazı tanıdığımız simaların gerçek yüzünü göreceğimiz bir dönem olacak. Uyuşturucu satışı, para aklama konuları ülkemizin başını ağrıtacak gibi gözüküyor. Gizli düşmanlıklar, gizli düşmanlar ortaya çıkacaktır. Haksız suçlamaların da yapıldığına tanık olacağız. Bu dönemde hapishanelerin durumu üzerinde tartışmalar ortaya çıkabilir. Genel af gündeme gelebilir veya kısmi af. Hapishanelerde bir kıpırdanma söz konusu olacak. Öyle gözüküyor. Zamanlı zamansız af çıkarılması dışarı çıkamayan mahkumları eylem yapmaya itebilir. Hastanelerde doktorlara saldırılarda artış, eczanelerde ilaç bulunmamasının acısını eczacılardan çıkartmaya yönelik saldırılarda görebiliriz. Bu dönemde enerjiler, spiritüel koçlar, büyücüler, hocalar, üfürükçüler, muskacılar böyle fazlasıyla gündeme gelecek. Bunlarla ilgili skandal haberler duyacağız. <clears throat> Zaten ekonomik olarak zor bir dönemdeyiz. Kriz son 3 ayda iyice artacağından ülke olarak çok zorlanacağız. Yani halk olarak zorlanacağız. Önümüzdeki dönem gizli servisler sıkı çalışacak gibi duruyor. Ortalığı karıştırmak için hiçbir fırsatı kaçırmayacaklarını söyleyebilirim. Önümüzdeki dönemde suikastler ve terör eylemlerinde artış görmekte bizi şaşırtmasın. Dış güçler görev başında ülkemizi karıştırmak için ellerinden geleni yapacaklar sanırım. Umarım bu Mars Retrosu'nu en az hasarla atlatırız. Ekonomiyle ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Evet, ekonomi dünya genelinde ciddi olarak zor bir dönemeçten geçiyor. Dünya genelinde ciddi anlamda bir durağanlık söz konusu olmakla birlikte ülkemizin bir şekilde bu özellikle Ocak-Şubat aylarına kadar bir şekilde bir para bulması veya işte bu dönemden bir kar elde etmesi söz konusu olacak gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde bunun nasıl olacağını göreceğiz. Hani şapkadan tavşan çıkacak gibi gözüküyor. Ha, bu halka yansır mı? Pek yansıyacağını zannetmiyorum. Halk açısından değilse de en azından hani ülkenin bir resesyona girmesi engellenmiş olacaktır. Dolayısıyla da önümüzdeki hani 3-4 ay biraz da olsa hani ülke açısından borçları ödemek vesaire gibi konularda çok fazla sıkıntı çekmeyeceğimizi düşünüyorum. Yani halkın durumu malum, onunla ilgili bir yorum yapamayacağım diyorum ve en az hasarla bu Mars Retrosu'nun bir an önce geçip gitmesini temenni ediyorum. Umarım herkes için güzel geçer ve hani en az hasarla biter deyip size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.